Bir taraftan ambulans gidecek, onu alıp tekrar gelecek. O yüzden adresini bulmakta çoğu zaman sıkıntı çeker. Çoğu zaman doğru bilgi verilmediği için yolda zaman kaybedilir. Başka bir şekilde yolda zaman kaybetmesi özellikle trafikten kaynaklanır. Bu trafikten kaynaklanan hususu düzeltmek için hepimizin duyarlı olması lazım. Ambulanslara yol vermek konusunda önemli bir kültürel eksikliğimiz var. Bunu da gidermek lazım. Mutlaka herkes ambulansa yol vermesi gerekiyor. Burada bir sorunumuz var. Bunu halletmemiz gerekiyor. Bir diğer konu da 112 hizmetlerinin daha da yaygınlaştırmasını yapmamız gerekiyor. Özellikle kırsal alanda ambulansların ulaşmasında ciddi sorunlar yaşıyoruz. Daha fazla istasyon açarak, ulaşım mesafesini kısaltarak süreyi kısaltmak mümkündür. Kırsal alanda bazen bir saati bulabiliyor. Tabii ki bir saat çok uzun bir süre ve bu özellikle kış şartları ve yol şartlarının etkilenmesi nedeniyle ulaşım mesafesi arttıkça bu yaralının veya hastanın sağlık kuruluşuna getirmesi gecikiyor. Bu gecikmeyi ortadan kaldırmak için özellikle kırsal alanda daha fazla istasyon açmak da çok önemli.